Buluşabilmiş gönüllerin Mesnevi'yi anlama noktasındaki hüsnü zanlarıdır. Öyle diyelim. Mevlana'nın kendi ifadesiyle de. Bu e, eser İlham-ı Rabbani olmadan yazılamaz. Hatta bir gün bir derste bir öğrencim bana dedi ki, hocam şair olmak için en az yüzde on oranında ilham olması gerekir değil mi dedi. Yüzde on ilhamla şair olunmaz dedim. Yüzde on herkeste vardır. Yani ben de otursam bir şiir yazarım ama şair değilim. Yüzde yüz ilham olursa şair olunur. Yüzde yüz ilham olur veya yüzde yüz şeytanın vesvesesi olur. Şiir farklı vadilerde dolaşır. Allah kendi lütfundan gönüllerimize marifet pınarları akıtsın. Geceniz mübarek olsun. Allah e, kulluğumuzun idrakine ermeyi hepimize nasip etsin. Sorular varsa soruları alayım, ondan sonra Fatiha diyeyim. Daha çok söz var da kısa kesmek lazım diyor ya, keselim. Demek ki çok iyi anlattım veya hiç anlaşılmadı. Ben, ben sorular konusunda çok cesaretli bir hocayım. Ha bak bir şey soracak. Ben ben şöyle de, derim. Bir gün bir öğrencim dedi ki, hocam bir soru sorabilir miyim? Dedim ki istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben de bütün soruların cevabı var. Oo hocam dediler. Arkasından dedim ki en doğru cevaplarım ben bilmiyorum dediğim cevaplar. Yani mutlaka bir cevabımız var. Efendim.
Ee, hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, EYAD Akademi Sohbetlerinin sürekli bir dinleyicisi değilim ama belli dönemlerde geliyorum.
Evet.
EYAD yöneticilerinden naçizane bir talebim. Bu tabi sizce de uygun olursa, bu sohbetleri bir, iki, üç şeklinde illa sınıflandırmak doğru değil.
Evet.
Kendi adıma söylüyorum, çok istifade ettim tabi, bu yeterli dediğiniz gibi değil. Ben bu sayının artmasını diliyorum. Bu herhalde ne kadar etki ettiğini sanırım.
Evet, peki.
Teşekkür ediyorum hocam.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Soru değil bir takdir oldu. Bu takdir inşallah Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin e, bereketidir diyelim. Mesnevi'nin bereketidir ve Rabbimizin lütfudur mutlaka şüphesiz. Ee, Yazarlar Birliği'nde, Türkiye Yazarlar Birliği'nde on beş yıldır Mesnevi dersleri devam ediyor.
Ben de o Mesnevi derslerini yapan hocalardan bir tanesiyim. Dört kişi bu sene devam ediyor. Her pazartesi altı buçukla yedi buçuk sekiz gibi Mesnevi dersi yapılıyor. Ayda bir de biz gidiyoruz. Bu işlerle ilgilenen arkadaşlarımız hasbelkader böyle bir şey yapıyor. Altıncı cilde geldik. Bunlar tabii kolay işler değil. Yani belki birkaç ders yapılabilir. Ben bu manada öğrencilerim de var içinizde. Ee, Türk İslam Edebiyatı hocasıyım İlahiyat Fakültesinde. Hiç olmazsa Mesnevi'den bir bal ağızlarına çalmak için öğrencilerimin on sekiz beytin şerhini üç haftalık bir ders şeklinde yapıyorum. Aslında yetmiyor da mecburen sınırlıyoruz. Yani blok ders şeklinde ellişer dakikadan yüz dakika, ben genelde doksan dakika yapıyorum. Şimdi çok konuşmayı seven hocalarız ama öğrencileri de düşünüyoruz. Yani üç tane doksan dakikayla biz on sekiz beyti anlatıyoruz. Belki Mesnevi anlama noktasında kodları e, oturtmak adına böyle bir şey olabilir. Belki bir gün biz müsait olursak, talep olursa, hani kulak olursa dil olur, ya bizim ağzımızdan ya bir başkasının ağzından belki böyle bir şeyde olur. Ya nasip diyelim. Allah razı olsun. El Fatiha.